Koy yerine şunu.
Ben bu
Kaç kaç sana gelsin. Gel. Gel.
Her gün gazetelerde okuyoruz işte.
Gel. Gel. Gel Çikos.
Ya bir baba olarak, yani bir vatandaş olarak benim ciğerim yanıyor.
Gel. Pişt. Anam duruyor. Durması iyi bir şey değil. Al onu.
Şişiyor. Ben şimdi yapıyor.
Gel, gel buraya kovalasın sizi. Ha, hadi gel.
Orada düşüyor.
Gel. Gel. Gel Çikos gel. Gel.
Kaç.
Gel.
İstediğim ölçülerde yaptırdın değil mi Naim Efendi?
Gel Çikos.
Siz ne dediyseniz o. Milim şaşmaz.
Hadi gel. Niye koşmuyorsun?
Senin gibi olmak Sadi Hüdayi Efendi'nin
Halıda bayağı şey.
Ya ben yiyemem var ya.
teknenin şeylerini sen hallediyorsun.
Var ya.
Gel. Hadi kovala bizi.
Arif Efendi gitmiş.
Arkadaşlar mübalağa etmişler.
Sıçsın da siz onu kovalarsınız orayı sonra.
Azizoğlu Efendi, iltifat ediyorsunuz.
Durma kız. Koş.
Altına bez kaka yaparken.
Marifet iltifata tabidir.
Bez mi bağlayalım onu?
Hayır.
Safir'i ayartmışsın kapalı.
Hadi hadi kovala kızları.
Ne demiştim sana?
Safir en
Sıçıyor.
Ay al onu çabuk al.
dayanıklısıdır. Kırılmaya, çizilmeye her daim dayanır.
Korkuyorum.
Hadi yakala.
Anam.
Ay ne yapıyor bak, yemeğe uğraşıyor yerdekileri.
Kristal gibi hassas değildir.
Halıyı yiyecek.
Gel.
Yani Arif Efendi gibi. Zevcesinin vaziyetiyle kırılıp dağıldı pek kendine hayrını.
Bırak bırak yürüyor Deru. Gel.
Ay ama ben var ya.
Vallahi kadınlar
Aa bak yerde bir şey buldu, onu mu yiyecek?
Bak bak gidiyor, yuvasına gidiyor, susun.
Anne.
Misal düşün, kızın Zeynep Hanım anneyle Cüneyt
Halıyı yiyecek.
Biz bunu da...
Efendi
Elleme bak gidiyordu bakalım.
Ay ay ay.
Duru çık bakalım yuvasına mı gidecek?
Cüneyt Efendi ola ki Rüştü'ye bir adım daha yaklaştı.
Dur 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 onu
Tavuk o tavuk.
O vakit Sadi Hüdayi
oradan baba şimdi
Al onu al, al ittir
Efendi
öldü.
onu ittir, durunca sakat.
geçirir, yoksa bağırdan basar.
Al onu al.
Kızımın izdivacı anasıyla benim rızamla mümkün.
Çok tavuk şey ya. Ay sakın düşürme. Sakın yere düşürme.
Çok hevesli, çok istekli.
Yerine koy.
Nasıl tersi?
O ne isterse gücüm yettiğince
Ya ya ben oturamam.
Bak inmiyor.
yapacağım inşallah.
Ya.
Tesadüf dediğin bir şey daha var. Cüneyt Efendi seni daha kan kesmemiş miydi?
Buyurun.
Hayır. Sadi Hüdayi Efendi keser miydi?
Ay. Hadi gel bizi kovala.
Ay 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 ay
Tabii ki
Buyurun.
yere yapıyorlar.
Koskoca Efendi.
Mamaya geliyor. Kaç.
Bunca belde içinde bana emanet etti.
Kaç. O biraz büyüsün de bak ne yapacak sizi.
Cüneyt Efendi eder miydi?
Sizi kovalayacak. <laughs> Bazen hızlanıyor ya.
Çek ayağını, çek ayağını, bak nasıl gelecek.
Bazen hızlanıyor ya, çok komik oluyor. Hadi gel. Çikos. Ha öyle ezersiniz ama.
Ay ezecekler bak.
Heh, geliyor. Ezersiniz öyle olmaz. Gel.
Ah Naima, yine yaptın yapacağını.
Derin geliyor.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Gel. Gel buraya koy, buraya gel.
Baba sen bilerek söylemedin bunları.
Hı, koy bakalım.
Ya yazık sana, sen nasıl...
Bak yerde bir şey buldu.
Ama ya.
Ah Naima. Ah Naima.
Ay ya okuyamam ben.
Bak bir şey anlatıyor bak. Ne anlatıyor? Dur derin üstüne düşecektin ya.
Ay ya ya ya.
Ay.
Ben hakimle konuştum. Durumu bana anlatın, kendisine izah ettim. Yarın da duruşma devam edecek.
Ay. Ya ne yapıyorsun hayvanı, bırak.
Hadi yakın.
Çikos evi keşif ediyor.
Çık.
Evi keşifte.
Çık. Oturamam ben ya ben.
Sen beni uyarmıştın babam konusunda.
Çık deyin.
Ben kendime kapıldım.
Deyin çık.
İkna ettim sandım. Lakin hakkından geleceğim.
Çık kovalayacak.
Elbet geleceğim.
Sen öyle diyorsan benim sana itimadım.
Çık. Kovalıyor. Ama kovalamıyor.
Allah razı olsun.
Benim şimdi tek
Bak bak takip ediyor.
Ay, ayağıma
Ayağını ısıracak. <laughs> Uçurdu. Uçtu uçtu. Aa Derin yapma kızım. Derin. Derin yapma kızım. Gel.
Ay, ay, ya ama. Ya sana de.
Tamam çekme.
Kime derdi? Ya çatıyor.
Kaçıyor kaçıyor sizde.
Çatıyor. Değil bu yok.
Kaçıyor sizde. Bak bak bak.
Başka baba derdi. Dur onu oradan başım baba dedi onu etsin.
Yiyecek seni Duru.
Kızlar hoş geldiniz. Nasıl geçti duruşma?
Vurma öyle.
Çıktım.
Ya puşundan.
Sesler yükselince de hoşuma geldi ortaya çıktı.
Hayır kızım yorulur. Bir kovala Derini, bir kovala hadi. Hadi kovala.
Ay.
<laughs> Tamam bırak. Gel.
Biraz konuşalım mı?
Gel. Tamam Duru yeter. Hadi al onu. Hadi yerine götürelim. O tarafa doğru ittir onu. O tarafa doğru ittir. Evine götürelim onu.
Kim derdi?
Konuşmak istiyordum ama.
Hadi yürü koş. Hadi Duru üstünden niye geçiyorsun hayvanın? Duru.
Bak ezecek. Anam geldi. Bak. Al şunu evine doğru götürelim hadi.
Konu ben değilim.
Hadi.
Telefonu eve
Bak burada bir şey var. Dur bakayım bunu görecek mi? Bak. Pişt. Bak.
Neyse boş ver.
Ah. Bırak o yenmez.
Hakimler dava duruşma.
Ay. Ay anne.
Dur, ver.
Anne peçeteyi yiyecek.
biliyorsundur diye düşündüm.
Ver onu bana.
Hayır hayır yer boğazında kalır.
Hayır, böyle yapacağım. Şey, beni yakalayacak.
Başka bir şey veririz. Tam biraz o çilek veririz.
Ya beni yakalayacak.
Koy hadi evine gidecek mi?
Beni yakalayacak.
Isırırsa ağzında kalır.
Ver.
Aziz Bey'le konuşmayı denedim ama bir yere varamadık.
Evine götür onu.
Anne buraya doğru gidersin.
Feyza'nın bu evlilikte rızası olduğunu söylüyor ama bilmiyorum, içim rahat değil. Yani onu en iyi sen anlarsın.
Evine evine. Evine götür hadi.
Nail'le beni evlendireceklerini söylediklerinde ben de susmuştum.
Duru evine doğru yürü.
Konuşsa keşke susmasa.
Duru evine doğru hadi.
Korkunun sonrasındaki o kalıcı hasarlarla.
Anne.
Tamam dur birazdan. Git.
Yok.
Duru şunu çeksene. Duru çekemiyorum ben.
Çıkmayın.
Ya git annene çeksin koş.
Anneanne.
Tamam yeter. Yoruldu.
Şişmiyor. Ellerini silmiyor şimdi.
Duru hadi evine. Duru hadi. Evine hadi. Hadi evine götürelim.
Şimdi batariyını ayayım.
Derin al şunu evine. Ama dur ellerin kurusun öyle. Heh, hadi.
Evet uçuyor. Anne şimdi batariyını.
Yavaş. Koy bakalım gidecek mi evine?
Anne şimdi batariyını.
Başkası olmaz. Çok yoruldu. Tamam bırak. Ama bak ötekiler uyuyor
Ya.
Ha bak ölür ya çok
anneciğim.
Ya bunu
ufalarsınız bırakın.
Hayır hayır. Hepsi uyuyor bir tane.
bu uyumuyor.
Buraya koy buraya koy. Yürürse yürür o kendisi. Bırak. Heh.
Uyuyor.
Rosalinda. Bu da Rosalinda olsun.
Uyuyor. Hangisi olsun?
Çok komik ya şey Çikos değil mi?
Evet. Evet. Şu olsun bence. Şu olsun bence de. Uyan.
<laughs>
Heh, uyandı. Hadi. Ay. Koş koş koş.
Dur bakalım kovalayacak mı sizi?
Borcumun nefesini tüketmem Meryem Hanım.
Ay ay.
Allah senden razı olsun.
<laughs>
Nail'den kurtardın kızımı. Lakin bu seferki pırlanta gibi pırlanta.
Bak duruyor bak.
Yaşı yaşına, boyu boyuna uygun inşallah.
Kaka maka yapar alın oradan. O çok yürüyemiyor ya da. Getir onu yerine.
Kızım gönlüne demek.
Hayır.
Çok yürüyemiyor anneciğim. Bak ufak ufak adımları onun. Çikos gibi değil.
Ben işveren pek.
Bak acıktı ya şimdi mama yiyor. Çikos'a bak.
Feyzi, bak.
Bak yoruldu mama yiyor. Bak bak.
Anne bak bu yan şey oldu ya.
Kendimizden sezip kızlarımızı eziyet ederiz.
Hı hı. Ne oldu?
Bilmeden.
Ayhan.
Bazen de kızlarımız
Hani ayhan düşürdü ya.
Gel bakayım çıkartırız tamam mı?
kendilerini kötü hissedip suçluluk duyarlar.
Hayır.
Tamam çıkartmayalım.
Onları zor duruma soktum diye.
Bir daha.
Git banyonun ışığını kapat.
Bir daha.
Yangında annene bir şey olduğu için.
Aa bak gidiyor.
Aa ne yapıyorlar?
Yapmak
Alma tamam, oraya koyma bir tanem, buraya koy. Koy bakayım.
Feyza.
Aha yürüyor.
Al kızım şu kartını şöyle koy.
Anne başım bu tabi yiyeceksin tabini. Sen kaka yaparsın.
Ama onlar uyuyacak artık. Bak uyku saatleri gelmiş. Bak bak iki tanesi uyuyor bak.
Gelmemi.
Bak bak üç tanesi uyuyor. Bak iki sarı bir siyah uyuyor. Uyku saatleri geldi onların.
Ya ben çekeceğim.
Yangından
Aa, tamam hadi uyusun onlar, sonra gene çekeceğiz sizi. Tamam mı Çikos?
Artık vakti geldi.
Bak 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 nerede mama yiyor.
Çiko.
Bak Çikos'a bak.
Annem.
Ne?
Annemin dediği gibi Selim suyun timsali.
Kız onu ne zaman aldın?
Boyu boyuma. Huyu da benim.
Kız koltuğun altına girersin, ezilirsin.
Neyse
Hadi koy onu yerine anneciğim, getir.
Annem Çiko'su lütfen.
Hayır hayır, Çikos yoruldu şimdi, yemek yesin.
Bana bir kere analık ettiniz.
Hadi biraz sonra gene alırız.